Sosyal Lig TV ekranlarından herkese merhabalar. Pol Sosyal Lig'de 34. haftaya girdik. Birbirinden değerli yorumcularımızla birlikteyiz. Yaşar Temel, Orhan Doğan. Hoş geldiniz abilerim.
Hoş bulduk Musa.
Hoş bulduk kardeşim.
Yeni hafta değerlendirmesine geçmeden önce Orhan abi senden son iki hafta değerlendirmesini istiyorum.
Hemen şöyle başlayayım Musa'cığım. Şampiyonluğu oynayan ekiplere baktığımızda Galatasaray'ın son bu hafta bay olduğunu biliyoruz. Geçtiğimiz haftada kaybettiği puanlarla ligde Beşiktaş'la arasındaki puan farkı açıldı. Fenerbahçe geçen hafta galip gelmişti. Beşiktaş mağlup olmuştu biliyoruz. Yakalamaya çalıştığı Beşiktaş'ı Malatyaspor beraberliğiyle tekrar farkın açılmasına sebep oldu. Aşağıdaki takımlara baktığımızda özellikle Gençler Birliği'nin son haftalardaki performansıyla düşmedeki en son sıradan yukarılara doğru tırmandığını görüyoruz. Buna keza Erzurumspor ve Denizlispor'un ise son haftalarda almış olduğu mağlubiyetlerle ve son haftadaki beraberlikleriyle ligin dibine demir atmış durumdalar. Bakalım önümüzdeki haftalarda nasıl bir performans izleyeceğiz bu takımlarımızdan.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Hemen 34. haftaya giriş yapalım. İlk maçımızla başlayalım. Hatayspor Göztepe. Hatayspor son 4 haftada 3 kez mağlup oldu. Göztepe de 3 maç aradan sonra galip geldi. Yaşar abi sendeyiz. Bize kimleri önereceksin bu maçta?
Evet, bu haftanın açılış maçı. Onu öncelikle belirtelim. Kadroları göreceğiz. Hele ki şu 3 günde bir maç maratonuna girdikten sonra bir takım sürprizler yaşıyoruz. O anlamda kadroları görmek büyük bir avantaj. Hatayspor'da Göztepe'de bana göre oyunu çirkinleştirmeyen, hücum futbolunu benimseyen iki tane takım. Bu ne demek oluyor? İşte orta sahalar çabuk geçiliyor. Tabiri caizse top bir o kalede bir bu kalede. Bol gol pozisyonu oluyor. Göztepe'de, Hatay'da bu tarz futbolu benimsediği için ben açıkçası keyif alıyorum. Bizler içinse tabii ki tercih ettiğimiz oyuncunun golde asiste katkı sağlaması. Buna uygun bir maç olarak görüyorum. Hatayspor Göztepe maçında ben bol gol pozisyonu bekliyorum. Karşılıklı goller olabileceğini düşünüyorum. Hatayspor bu sezon 51 gol attı. Hemen şöyle bir bilgi vereyim. Bupenza'nın 18 golü, Diouf'un 13 gol 5 asisti, Akintola'nın da 6 gol 4 asisti var. Yani 37 gol 9 asist. Toplamda 51 golün 46'sına etki etmiş bu 3 ismi ben nasıl önermeyeyim size? Hatayspor'dan Boupendza, Diouf ve Akintola üçlüsünü mutlaka öneriyorum arkadaşlar. Zaten Boupendza son 2 hafta bir maçta oynayamamıştı. Son haftada sonradan girdi Karagümrük karşılaşmasında. Bana göre etkili de oynadı. Dediğim gibi Göztepe'den de gol bekliyorum. Şerif Ndiaye ismini önerebilirim. Favori gördüğüm takımsa Hatayspor diyebilirim Musa.
Evet, diğer maçımıza geçelim. Karadeniz derbisi Çaykur Rizespor, Trabzonspor. Trabzonspor Rizespor'la oynadığı son 7 maçında galip gelmiş. Orhan abi, bize kimleri önereceksin bu maçta?
Hemen şöyle başlayalım. Karadeniz derbisinde Rizespor'dan başlayalım. Rizespor'da Skoda dönüyor bu maç. Remi de döndü. Arkadaşlara tavsiyem kimin oynayacağı ile ilgili biraz çalışmaları. Ben Skoda ile başlar diye düşünüyorum ve Rizespor tarafından Skoda ve Samudio'yu öneriyorum arkadaşlara. Biliyorsunuz Samudio bu hafta Skoda'nın yokluğunda forvette görev almıştı. Trabzonspor cephesine baktığımızda son oynamış olduğu maçta çok etkili futbol oynadı. Direklere geçememişti. Ben karşılıklı gol olacağını düşündüğüm için Trabzonspor cephesinden de Bakasetas ve Ekuban'ı öneriyorum. Ben iki taraftan da gollü geçeceğini düşünüyorum maçın. Rizespor Trabzonspor'a puan almak zorunda. Çünkü Rizespor'da düşme hattında şu an zor maç olacak. Karşılıklı goller olacağını düşündüğüm için her iki takımdan da futbolcu öneriyorum bu maçta.
Teşekkürler. Diğer maçımıza hemen geçiyoruz. Yine aynı şehrin takımları Galatasaray, Karagümrük. Galatasaray yaralı ama dinlenmiş bir Galatasaray olacak bu maçta. Yaşar abi, kimleri önereceksin bize?
Evet, hem mental olarak dinlendi hem de fiziksel olarak dinlendi diyebiliriz Galatasaray takımı. Çünkü son Hatay maçında çok da eksiği vardı. Sakatları, cezalısı vardı. 3-0 kaybettikten sonra Fatih Terim eminim oyuncularıyla sürekli toplantı yapmıştır. Kulaklarını çekmiştir. Görüyoruz işte Beşiktaş kazandı. Yoluna emin adımlarla devam ediyor. Fenerbahçe puan kaybetti. Bu tarz kayıplara alışacağız, öyle gözüküyor. Galatasaray'ın ama kaybetme lüksü yok. Eğer ben şampiyon olacağım diyorsa kaybetme lüksü yok. O anlamda kağıt üzerinde tabii ki Galatasaray favori. Karagümrük'ün rahat olması Galatasaray için bir avantaj. Yani bir küme düşme potasındaki takımların neler yaptığını hep birlikte görebiliyoruz. Ama şunu da unutmamak lazım. Karagümrük orta sahasını kalabalık tutan, savunmasını geride tutan bir ekip. Yani o sıkışık noktada bileklerine hakim oyuncularla rakip takımların kilidi açması gerekiyor. Bilmiyorum Galatasaray nasıl bir 11 ile çıkar ama ben Galatasaray'ın bu anlamda rahat Karagümrük karşısında kazanacağını düşünüyorum. Babel'i 11'de bekliyorum. Tam ona göre, yani ona göre bir maç olduğunu düşünüyorum. Babel ismini şiddetle önerebilirim. Ne olursa olsun Falcao diyorum. Bilemiyorum yine Mustafa Muhammed'le mi başlar ama Hatay maçında ikinci yarı Falcao oyuna girdi. Kalitesini gösterdi. En azından etkili olmaya çalıştı. Direkten dönen topu vardı. Bir diğer isim ise Feghouli. 3 isim Galatasaray'dan önerebilirim. Karagümrük takımı da mutlaka bir gol bulacaktır ama kim olur diye kendimce düşündüm ve sanki böyle Jimmy Durmaz bir eyşanlık yapabilir düşüncesiyle Fatih Karagümrük'ten de o ismi arkadaşlara tavsiye edebilirim.
Teşekkürler. Sivasspor Konyaspor maçına giriş yapalım. İkisi de birbirinden rahat takımlar. Orhan abi, bu maça bulaşmalı mıyız sence? Hani rahat olmalarından dolayı oyuncu almalı mıyız yoksa uzak mı durmalıyız? Kimleri önereceksin bize?
Şöyle söyleyeyim Musa'cığım. Evet, ikisi de rahat takım ama son 10 maçta yenilmeyen bir Sivasspor'dan bahsediyoruz. Sivasspor oynamış olduğu son 5 maçta da 3 galibiyet 2 beraberlik aldı. Konyaspor'da bir var bir yok ama o da ligimizin iyi oynayan İlhan Palut'tan sonra iyi oynayan ekiplerinden bir tanesi. Ben Sivasspor'da çok formda bir Gradel ve çok formda bir Boyd görüyorum. Kanatlardan çok etkililer. Bunlarla birlikte Yatabare ile güzel bir üçlü oluşturdular ön tarafta. O yüzden ben bu maça bulaşmayı düşünüyorum açıkçası. Sivas tarafından bulaşmayı düşünüyorum. Sivas tarafından Gradel ya da Boyd'u alabilir arkadaşlar. Forvet'te de benim forvet tercihlerimden biri mutlaka Mustafa Yatabare olacak. Konyaspor tarafından da Milosevic ya da Çikilaşi değerlendirilebilir. Ben Kain tarafında da Sivasspor'u bu maçta daha önde görüyorum Musa'cığım.
Evet, diğer maçımıza geçelim hemen. Yine bir derbi. Bu sefer Ankara derbisi. Ankara Gücü Gençler Birliği. Ankara Gücü son iç sahadaki maçında kazandı. Son haftalarda bayağı bir çıkışa geçti ama hala kümede kalma mücadelesi veriyor. Yaşar abi, kimleri önereceksin bu maçta bize?
Evet, şimdi Ankara Gücü, sen de az önce bahsettiğin önce bir derbi maçı bu. Çok keyifli bir derbi bizi bekliyor. Keyifli olması sadece derbi anlamında değil. Farkındaysan sen de az önce bahsettiğin iki takım da küme düşme hattında, kümede kalmak istiyor. Ankara Gücü Hikmet Karaman'la yükselişe geçti. Elindeki kadro en azından yükselişe geçebileceğinin sinyallerini veren bir kadroydu ama bizi şaşırtan Gençler Birliği oldu. Gençler Birliği son 4 haftada hani şu Erzurum'dan son dakika golünü yemese 4'te 4 yapacaktı ama şansı da yaver gidiyor. Erzurum penaltı kaçırdı. İşte 2-1 kazandığı Kasımpaşa maçında yine Kasımpaşa penaltı kaçırmıştı. Top da biraz sevmesi lazım. Ben bizleri çok keyifli, tansiyonu yüksek bir karşılaşma beklediğini söyleyebilirim. Hem derbi olması hasebiyle hem de iki takımın şiddetle puana ihtiyacı olması nedeniyle. Gençler Birliği'nin hep kanat zaaflarının olduğundan bahsetmiştim. Son 4 haftada kazanıyor ama bence hala o kanat zaafları devam ediyor. Ankara Gücü bunu nasıl değerlendirebilir? Onu artık biraz da Hikmet Karaman'ın düşünmesi lazım. Ha, bana sorarsanız son hafta oynamadı. Son dakikada oyuna girdi ama Saba Lobjanidze mutlaka bu maçta olmalı. Olursa olacağına inanıyorsanız kadrolarınızı alabilirsiniz. Bir de Badji'nin son maçtaki performansı beni çok etkiledi Konya maçında. Yine Badji ismini de önerebilirim. Gençler Birliği'nden de Sefa Yılmaz ismini arkadaşlara tavsiye ediyorum.
Kayserispor Antalyaspor maçı. Antalyaspor son 4 maçında sadece bir kere galip gelmiş. Orhan abi sendeyiz.
Evet Musa, az önce Sivas maçında da sormuştun ya, çok bulaşılması gereken bir maç mı diye. Benim açıkçası en korktuğum maçlardan bir tanesi bu. Niye? Antalyaspor Kupa finaline çıktıktan sonra ligde de puan durumu iyi olduğu için çok fazla ligde başarılı sonuçlar alamıyorlar. Kayserispor da düşme hattından ısrarla uzaklaşmak istiyor. Son iki maçında berabere kalmışlardı. Bir galibiyet istiyor Kayserispor. Bu yüzden ben kendim bulaşmayı düşünmüyorum. 3 ihtimalli bir maç ama ben bu maç özelinde oyuncu performanslarından giderek birkaç öneride bulunacağım. Bu maçta penaltı olma ihtimaline karşın Kayserispor'dan ben arkadaşları Uğur Demirok'u tercih edebilirler diye önerebilirim. Bir, Pedro Henrique biliyorsunuz son hafta asistinde yapmıştı ve çok etkili oynamıştı. Çok fazla gol kaçırmıştı Pedro Henrique. Bu suskunluğunu golle süsleyebilir diye düşünüyorum ve kaptanlığa kadar yükselen Kayserispor'daki İlhan Parlak forvet yollarında Kayserispor adına etkili olabilir. Antalyaspor tarafından oyuncu almayı düşünen arkadaşlar da defansta Bünyamin'i değerlendirebilirler. Geçen haftada çok formda olan Freddy de değerlendirilebilecek adaylardan bir tanesi. Bireysel olarak bulaşmayı düşünmediğim bir maç ama oyuncu performansları açısından bu futbolcuları arkadaşlara önerebilirim.
Erzurumspor Beşiktaş. Erzurumspor kümede kalma mücadelesi veriyor. Beşiktaş şampiyonluğun en büyük favorisi. Yaşar abi bize kimleri önereceksin bu maçta?
Evet, ligin boyu kısaldıkça işin doğrusu işte alt tarafta, üst tarafta belki 2-3 tane böyle tuzu kuru takımlar diyebiliriz. Göztepe'ydi, Konya'ydı, Hatay'dı. Gerçi Hatay, Alanya'da UEFA'yı kovalıyor. Bunlardan niçin bahsediyorum? Artık zorlu maçlar, sürpriz dolu maçlar bizleri bekliyor ama şimdi Erzurum, sen de söyledin. Kümede kalmak için canını dişine takmış. Beşiktaş da şampiyon olmak istiyor. Puan farkını daha da açmak istiyor. Şimdi kağıt üzerinde tabii ki Beşiktaş burada favori. Ben şu ana kadar çok fazla kale ve defans önermemiştim ama yani Beşiktaş'ın oynadığı oyun açıkçası beni çok etkiliyor. Hem savunmada hem orta sahada. Gerçi Josef de Souza bu karşılaşmada cezalı. Abubakar sakatlanmıştı. Larin forvet çıkmıştı. Kasımpaşa maçını kaybedince acaba mı dedim ama Cenk Tosun geldi Alanya maçında golünü attı. Bir topu direkten döndü. Yani ben ölmedim, ben devam ediyorum dedi. Bu anlamda benim için büyük bir artı oldu. Yani Abubakar yoksa Cenk Tosun var, Tosun Paşa var diyebiliriz. Ben Beşiktaş'ın Erzurumspor'u yeneceğini, hatta gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Baskılı bir futbol ortaya koyacaktır. Erzurumspor beraberliğe razı olmayacağı için açık oynayacaktır. Hücumu düşünecektir. Ama bu da maalesef kadro kalitesinden dolayı benim düşüncem Erzurum adına maalesef Beşiktaş'ın da işine gelecektir. Beşiktaş'tan 4 diyebiliriz. Kalede Ersin'i alabiliriz. Savunmada Vida'dan da gol bekliyorum. Onu da belirteyim. Orta sahadan Ghezzal golünü de attı geçtiğimiz hafta ve Cenk Tosun her ne kadar 90 dakikayı tamamlayamayacağını bilsem bile yine Cenk Tosun ismini de kadrolarınıza alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, yine zor bir maç. Kasımpaşa Malatyaspor. Orhan abi, bize kimleri önereceksin?
Evet, iki tane düşme potasındaki takımlardan bir tanesi Malatyaspor Fenerbahçe maçında da gördüğümüz gibi. Bu arada Malatyaspor tam 6 maçtır 3 galibiyet ve 3 beraberliği var. Son 7 maçtır kazanamıyorlar. Galibiyetleri yok. Kasımpaşa 1 var 1 yok. Ben Kasımpaşa'yı emin olun favori görüyorum bu maçta. Neden? Malatyaspor Adem Büyük'ün ayağına bakıyor. Tette'nin performansına bakıyor biraz daha. Ama Kasımpaşa'da daha kaliteli ayaklar var. Daha hücumda sonuç getirebilecek oyuncular var. Kim bunlar? Telin gibi, Hajradinovic gibi, Varga gibi, sakat ama Yusuf Erdoğan gibi oyuncular olduğu için. Şöyle devam edeyim ben. Ben bu maçta Kasımpaşa'nın Malatyaspor'u yeneceğini düşünüyorum ve Malatyaspor'un galip gelememe serisinin devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden ben Kasımpaşa'dan forvette Telin'i kendi kadroma koymayı düşünüyorum. Defanstan Haddadi değerlendirilebilir. Hatta ben Hajradinovic de orta saha adaylarımdan bir tanesi. Üçüncü kaleci adayım ama Ramazan da kaleci adayı olabilir. Ben Kasımpaşa Malatyaspor tarafında Kasımpaşa'yı daha önde görüyorum. Malatyaspor'dansa arkadaşlara sadece önereceğim bir isim var. O da Kaptan Adem Büyük. Hem penaltı performansı hem de bu zamana kadar ligimizde göstermiş olduğu performanstan dolayı zor maç. İki takımın da mutlak puana ihtiyacı var. Ama bana Kasımpaşa sanki evinde Malatyaspor'a yenilmeyecekmiş gibi geliyor arkadaşlar.
Alanyaspor, Denizlispor. Alanyaspor son haftada Beşiktaş'a farklı mağlup olmuştu. Denizlispor son 6 dış sahadaki maçını kaybetti. Ayrıca son 5 dış sahadaki maçında gol dahi atamadı. Bu maçta çok önemli bir eksiği var Hugo Rodallega. Evet Yaşar abi, sendeyiz.
Valla Musa, aslında her şeyi özetledin. Deplasmanda zaten gol atamıyorlar. Bir Rodallega'sı var. Biz bunu sürekli kendi yayınlarımızda da belirtiyorduk. Yani Rodallega bu takımın yarısı, yarısından da fazlası. Bunu oynadığı futbolla da gösteriyordu. Rakamlarla acaba gösteriyor mu diye baktım. Şu ana kadar Denizlispor'un 27 golü var. Rodallega 11 gol 3 asist yapmış. Yani 14 gole direkt katkı sağlamış. %50'sinden fazlası yapar bu. Ve Rodallega yok. Yani muhtemelen ya Mesanovic forvette oynayacak ya da Tuşa forvete geçebilir. Bilemiyorum ama tek bildiğim şey bu Denizlispor'un yarısının bu maçta olmaması. Alanyaspor'da UEFA Kupası'nı kovalayan bir takım. Gençler Birliği yenilgisinden ders almış. Bakmayın Beşiktaş'a 3-0 kaybetti ama oynanan futbolu beğendim. Sonuçta karşısında Beşiktaş var. Çok pozisyon da bulmuştu. Değerlendiremedi. Ben Beşiktaş maçından sonra, Erzurum Beşiktaş maçından sonra 4 diyebileceğim ve clean sheet bekledim. Bir diğer maç Alanyaspor Denizlispor maçı. Denizlispor adına üzgünüm ama benim şahsi görüşüm Alanyaspor'un bu maçı gol yemeden hatta farklı diyebileceğimiz bir skorla kazanabileceği yönünde. Kaleci Marafona'yı alabiliriz. Orta sahadan Salih ismini önerebilirim. Savunmadan Kolker dönüyor mu dönmüyor mu onu araştırmak lazım. Eğer dönmüyorsa Juan Fran ismini yine önerebilirim. Forvet'ten de Babakar'ı şiddetle arkadaşlara tavsiye edebilirim. Alanyaspor Denizlispor maçında zaten az önceki açıklamalarımda da belli ettim. Favorim net Alanyaspor.
Tamamdır. Son maçımıza geçiş yapalım. Fenerbahçe Gaziantep. Gaziantep son 8 dış saha maçında kazanamamış. Fenerbahçe'de bu sezon kendi evinde pek başarılı olmadığını söyleyebiliriz. Orhan abi sendeyiz.
Evet, Fenerbahçe Gaziantepspor'la oynayacak. Şampiyonluk ya da Şampiyonlar Ligi mücadelesine devam etmek istiyorsa kazanması gereken bir maç. Ama hem dinlenmiş hem de kendi evinde Başakşehir'i 2-0 yenmiş moralli bir Gaziantepspor'la oynayacaklar. Gaziantepspor'umuzun hocası Pinto 4-4-2'ye döndükten sonra daha başarılı skorlar almaya başladı. Bir kanatta Mirallas, bir kanatta Maxim'le devam ediyorlar. Daha çok 10 numara pozisyonunda oynayan Maxim'i kanat forvete çevirmiş durumda. Maxim formda ve geçen hafta iki tane de golünü atmıştı. Fenerbahçe'nin ben Antep'ten gol yiyeceğini düşünüyorum. Maç sonucu ne olur? Mutlak kazanmak zorunda ama kendi evindeki performansına baktığımızda da sanki bu haftaki gibi Fenerbahçe Gaziantepspor'un berabere sonuçlanabileceğini düşünüyorum. Bu sebeple Fenerbahçe'den Caner'i asist yapabilme ihtimali dolayısıyla defanstan Caner'i önerebilirim arkadaşlara.
Emre Belözoğlu'nun orta saha tercihleri çok değişik. Bir hafta Osayi Samuel'i değerlendiriyor. Bir hafta Pelkas'ı yedek oturtturuyor. İşte tek emin olduğumuz, oynatacağını düşündüğümüz iki tane orta saha var. Sadece Ozan ve Gustavo. Bu yüzden Fenerbahçe orta sahasından kimseyi önermiyorum. Forvet'ten Valencia değerlendirilebilir Fenerbahçe tarafında. Gaziantepspor tarafında da Maxim ya da Mirallas değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık. Hemen kaptan adaylarınızı sorayım. Yaşar abi, kaptan adayların kimler? Kaptan ve kaptan yedeği.
Ben önce mantığını söyleyeyim. Yayının açılışında da belirtmiştim. Yani stresli takımlar var. Kim onlar? Şampiyon olmak isteyen ve kümede kalmak isteyen. Bir de stressiz takımlar var. Orta sıradaki takımlar. O yüzden tercihim stressiz takımların maçı. Haftanın açılış maçı, kadroları da göreceğiz. Ben Hatayspor Göztepe maçından yana kullanacağım. Kaptan tercihlerimi varsa eğer 11'de başlayacaksa Boupendza, yedeğine ya Diouf yaparım ya da şöyle düşünüyorum. Beşiktaş'tan Cenk Tosun ya da Galatasaray'dan Falcao ikilisinden birisi de olabilir. Ama net kaptan adayım, ilk adayım Boupendza olacak.
Tamamdır. Orhan abi, senin kaptan ve kaptan yedeğin kim olacak?
Benim kaptan adayım Falcao. Yedeği de Mame Diouf olacak. Şu an çok net ikisini düşünüyorum. Forvet haftası olduğunu düşünüyorum bu haftanın. Galatasaray'da da Falcao oynayacaktır. Falcao'yu kaptan yapacağım. Niye? Mustafa Muhammed de çıkarsa bile yedeği oyuna girebilsin diye. Yedeğinde de ben Mame Diouf'u değerlendirmeyi düşünüyorum.
Teşekkürler. Evet, şu anda ekranlarda Yaşar Temel ve Orhan Doğan'ın kadroları var. Hangi kadro daha çok puan alır yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sosyal Lig TV'de kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese bol puanlı haftalar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.